Merhaba arkadaşlar. Bakın oyuncaklarıma köyden geldiler bunlar. Evet arkadaşlar, korkuluğa bakın. Bunun ismi Kaan. Bunun şunu şu kızın ismi Ela. Şunun ismi
Spiderman. O bilindik zaten Spiderman.
e, Spiderman işte. E, bunun ismi Ördek. Çok tatlış. Bunun, bunun ismi Hanzade. Şu kedinin ismi, tombalağın ismi Avokado. Elinde avokado tutuyor. Şu ayıcığın ismi de Kalp Ayıcı.
Barbie bebeklerin isimlerini söyle.
Barbie bebeklerin ismi. Ee, Hanzade, Ada, Melisa, Ela. Demin saydım Ela'yı. İşte Elif.
Elif.
Ay.
Bu da Ezgi.
Bunu Ezgi.
Hı hı. İstanbul'dan çok sıkılmışlar sıcaktan. Burada serinliyorlar.
Şuradaki şuradaki e, köpeğin ismi ne biliyor musunuz?
Karabaş.
Karabaş. Karabaş oldum. Şu tavşanın ismi ne biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Kayıp tavşanı.
Hmm, çok tatlış.
Getireyim isterseniz yanınıza. Gel bakalım tavşiş. Ay. Evet, tavşanı getirdim çocuklar. Bakın. Merhaba. <laughs> Koyayım aralarına da. Şu tavşanın ismine bakalım. Hadi gelsin.
Lila.
Lina. Mış. Şu şuradaki adamın
Bilmem. Onu bilmiyorum.
yılbaşı dağıt hediye şeye.
Ha.
Cüce olsun. Cüce.
Cüce.
Bu da tavşiş. Her tarafta tavşiş var. Burada da ayıcık ailesi var. Bakın. Bütün ayıcıklar. Burada da şişko ördeğimiz var. Şişko ördeğimiz.
Bu da saklanmış buraya.
Şuradaki aslan saklanmış bizi, bizi beni görmesin diye.
Hı hı.
Evet Spider-Man. Örümcek adam, örümcek adam. Bu korkulun ismi ne?
Konuşuyor mu?
Bezimi değiştirir misin?
Aa, bezimi değiştir diyor.
Oynayalım mı? Karnım acıktı. Anneciğim süt verir misin?
Bak karnı acıkmış. Annesi süt ver.
Uykum geldi.
Oo, çok istekleri var. Hadi videomuzu sonlandıralım.
Bay bay.